Merhaba arkadaşlar, Aralık ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı kariyer açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa Aralık ayı tüm burçların genel ve zen açılımları hali hazırda paylaşıldı. Kanalımda oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımızın Aralık ayı ilişki enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi ben şunları da hissediyorum. Bana izin verin. Sırasıyla alalım. Peki onu önce alacağız o zaman. Bunu da buraya koyacağız. Şuraya bir doğrulama olarak bunu alalım. Tamam. Peki. Partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımızın Aralık ayı partner enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Evet. Şimdi burada akmayan, takılmış bir ilişki var. Karşınızdaki bireyin duruşu güçlü sevgili Koç burcu. Siz de biraz ilişkiyi biraz itekliyor, zorluyor gibi görünüyorsunuz. Bakalım göreceğiz. Bir destek alalım. Bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımızın Aralık ayı ilişki enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen ve partner enerjilerini aldım, kabul ettim. <clears throat> Evet, zaten yani canlar, karşınızdaki birey zaten artık yani ilişkiyle ilgili kapatmış zaten kendisini ilişkiyle ilgili alana. İlişkiyi zor ve geride bırakılması gereken bir şey olarak algılıyor ve kendi varoluşunu köklendirmekle alakalı daha güçlü olduğunu görüyoruz. Kendi bireysel varoluşuna, kendi standartlarına, normlarına, kendi duygusal konforuna önem verir bir hale gelmiş. Siz bariz bir geçiş döngüsündesiniz. Yeni dönem, göç, geçiş. Burada da zaten artık bir şeylerin kesilip atılması gerektiğini görüyoruz ama halen daha beklentileriniz var ilişkiyle ilgili. Halen daha huzur olur mu, mutluluk olur mu işte gibi bir pozisyonunuz var ama Kabullenmek gerekiyor sanırım birazcık süreçle ilgili durumları. Şimdi bir sırasıyla ilerleyelim. Öncelikle karşınızdaki bireyin zaten size oranla ne kadar minik adımlar attığını, minik derken burada onun enerjisini küçümseyecek biçimde değil de yavaş hareket ettiğini, ayak direttiğini, yani böyle ısrara, zorlanmaya, sıkıntıya gelmeyecek bir karakterle var olduğunu görüyoruz karşınızdaki bireyin. Sizin hayaller ve istekler alanınız oldukça güçlü. Majör, mutluluk, parlaklık, başarı, yani burada siz istiyorum diyorsunuz. İstiyorum. Ben bu ilişkide mutluluk istiyorum, başarı istiyorum, zafer istiyorum, parlaklık istiyorum, sıcaklık istiyorum. <coughs> Tekrar burada da ilişkiyle ilgili isteklerinizin ve hayallerinizin işte burası gibi olduğunu görüyoruz. Aman işte mutlu olalım, birlik beraberlik, muradımıza erelim, birlikte olalım, renkli duygular paylaşalım. Burası işte tamamlanma zaten. Burası onlar erdi muradına kartı. Öyle bakın. Fakat karşınızdaki birey tamamen bir bireysel güçle duruyor karşınızda. Yani bireysellik var karşınızdaki bireyin, bakın enerjilerine bakın, hep böyle bir tek başınalık, hep bir bireysel köklülük. Bireysel olarak böyle ayaklar yere çok sağlam basıyor ve burada güçle duruyor karşınızda. Yani öyle yerinden oynatılacak gibi değil. İşte kim size belki bazı tavırları zalim geliyor olabilir, katı geliyor olabilir. Öyle yani burası çünkü duygusal, öyle kabul edelim. Yani bu ama karşınızdaki bireyin katı, zalim, zorba bir karakter olduğu anlamına gelmiyor. Karşınızdaki birey bir şeyleri karmaşık algılıyor ilişkinin içerisinde. Bu onun enerjisi değil. İlişkinin içerisinde bir şeyler böyle sağlıksız bir hale, toksik bir hale gelmiş onun için. Burada da zaten artık ilişki onun için aşılması güç bir takım engeller olarak yaşanıyor belli ki. Dolayısıyla yani kendi varoluşuna odaklanmış durumda. Keza buraya geldiğimizde koca bir döngünün tamamlanmış olduğunu görüyoruz burada. Siz de farkındasınız ilişkiyle ilgili bir dönemin tamamlandığını. Mumumuz bitmiş, onu yenileyelim. Yani diyorsunuz ki bu ilişkide artık işte bayağı bir yol kat ettik. Yani ben ne kadar istersem isteyeyim, yani herhalde bir tür kabulleniş, bir anlığına bir kabulleniş oldu. İsteseniz de istemeseniz de karşınızdaki bireyin tutumlarıyla birlikte ilişkide kapanışın yüzleşmesini görüyorsunuz orada. Görüyorsunuz siz de. Hadi şimdi çakmağın yanmayacağı tuttu. <laughs> Peki.
<clears throat> Şimdi karşınızda kaya gibi sağlam bir bireysel varoluş var. Kim olduğu, kadın, erkek olduğu filan önemli değil. Enerji olarak değerlendiriyoruz hepsini. Normları var, standartları var, kendine göre ahlak değerleri var. Tekrar yerinden kımıldatamazsın bu karakteri, öyle söyleyeyim. Yani oldukça kararlı, sakin, dingin, provoke olmayan bir varoluş. Net bir şekilde, metodik bir şekilde, çok pragmatik bir şekilde yaklaşıyor meseleye. Hiç duygusal bir yaklaşımı yok. Makul, mantıklı, pragmatik bir tip. Şimdi burada o yüzden mecburen meselelerin sonlandığıyla bir iyice yüzleşmek durumunda kaldınız derken burada tekrar bir umut canlanması oldu. İşte şöyle güzel olur, böyle paylaşırım. Oysa ki takıldı bu ilişki, kabullenemiyorsun burada. Ya işte aşk olsun, paylaşım olsun, karşılıklı özveri olsun, karşılıklı dayanışma olsun, aile gibi olalım. Ben işte karşımdakini ailem gibi görebilirim, ailemmiş gibi besleyebilirim. Eğer bu bir sevgiliyse, bazısının zaten direkt ailedir. <clears throat> Aile dağılmasın güdüsüyle hareket ediyorsundur burada. Son derece duygusal ve aşka ve paylaşıma önem veren tutumunu görüyoruz. Oysa ki ilişki takıldı, akmıyor, ilerlemiyor, yürümüyor ama kabullenemiyorsun. <laughs> Fakat bak karşındaki bireyin tutumu tekrar tamamen bireysel konfor, duygusal konforuna önem veriyor. Benim mutluluğum. Bencilliğinden değil tekrar, sonuçta kötü bir insan olması gerekmez. Bir şekilde bu kişi bu ilişkinin içinde bir tür bireyselleşme sürecine geçti belli ki bir süredir. Öncesini göremiyorum çünkü neler oldu, neler bitti. Direkt böyle yaşandığını düşünmüyorum ben bu ilişkinin. Burada dünya kartını gördüğüm için bu bir süredir uzun soluklu bir ilişki. Yani böyle çıtır çerez kısa süreli bir ilişki değil. Eğer öyleyse bu senin ilişkin değil, bu deste senin desten değildir. Yani bir süre içerisinde bu bireyselleşme sürecine geçtiğini hissediyorum ben bu karakterin. Dolayısıyla hem kendi duygusal artık benim mutluluğum, huzurum önemli bu ilişkinin içerisinde. Ben bir süredir işte zorluklar yaşadım, karmaşa yaşadım, sıkıntılar oldu falan filan. Ben artık alanımı, kalbimi, yüreğimi, kaynaklarımı koruyorum. Bak burada sıkı sıkı tutuyor enerjiyi. Yani paylaşmaya açık değil, korumaya almış durumda enerjisini. Kaynaklarını koruyor. Şimdi <clears throat> Tek bir hamlede bütün alana bu bireyselleşme sürecinin neden başlamış olduğunu sormak istiyorum. Tek tek kartlara değil de, çünkü tamamında bir bireysellik görüyorum. Hepsine, tamamını, neden başladı bu bireyselleşme süreci bu ilişkinin içerisinde? Neden artık biz diyemez bir hale geldi? Ve buraya da bir hamlede doğrulama isteyeceğim. Neden vazgeçemiyorsun, bırakamıyorsun? Neden kabullenemiyorsun ilişkinin bittiğini? Çünkü bariz bir şekilde burada da, burada da, burada da, burada da görüyoruz değil mi? Peki neden kabullenemiyorsun? Kendi merakım için alıyorum onları da. Sen zaten biliyorsundur ama ben görmek istedim izninle. Neden bireyselleşme sürecine girdi karşındaki birey? Zaten şimdi önce ilişkide inşaya inandı. İlişkide sağlıklı yapılar inşa etmeye, sabırla, istikrarla, adanmışlıkla, sadakatle ilişkiyi inşa etmeye inandı. Burada etik, ahlaki sorumluluk sahibi bir varoluş var. Buradaki gibi. Tamam mı? Buradaki gibi. Yani stabil bir karakter var karşında sevgili Koç burcu. Öyle oraya buraya savrulan bir karakter değil. Fakat sonra ne oldu? Mücadeleyle karşılaştı. İşte karmaşa, mücadele, çatışma, sürtüşme, ayakta kalma mücadelesi, yeri geldi haklarının suistimal edildiğini filan hissetti, bir şeyler oldu. Gölgesini görüyoruz bir de üstelik mücadele. Mücadele zaten zor. Burada bir de gölge mücadele var. Burada ne görüyoruz? Ateş elementinin gölgesini görüyoruz. Yani senin gölgenle karşılaştı ilişkinin içerisinde sevgili Koç burcu. Nedir ateş elementinin gölgesi? Öfkesi yakıcıdır, yıkıcıdır. Fevri bir iletişime sahiptir. Baskın, dominant bir iletişime sahiptir. Bencildir, ben merkezinde kalır. Karşısındakinin duygularını içselleştiremez, değil mi? Bunları yaşadı seninle. Böyle hissetti. Ve zaten dedi ki bu dönem bitti. Bu dönem bitti. Bir yılanın sağlıksız deriyi geride bırakışı gibi bırakır giderim. Çünkü burada gölgesini görmüyoruz. Yani gölgesini görseydik bırakamıyor, vazgeçemiyor olurdu. Gölgesini görmüyoruz. Zaten son derece kararlı olduğunu görüyoruz burada. Yani burada bariz bir şekilde ilişkiden zaten çoktan çıkmış gitmiş ya da hali hazırda çıkmaya hazırlanan bir partner var. Size bakalım peki sevgili Koç burcu, neden vazgeçemiyorsun, neden kabullenemiyorsun bittiğini bu ilişkinin?
Bak burada da ateş elementinin kraliçesini görüyoruz. Çünkü tutkulusun, ihtiraslısın. Ben tuttuğumu koparırım, tutkuluyum, ihtiraslıyım, coşkuluyum. Bu ilişkiyle ilgili hala arzularımı, isteklerimi yitirmedim. O ilişki bu masaya gelecek. <laughs> Burası böyle. Tamam, kendi tabiatını yaşıyorsun. Eleştiremeyiz böyle olduğu için. Gene kadınlığımızla erkekliğimizle ilgisi yok arketiplerin. Her kim olursan ol, ilişkiyle ilgili tutkundan ve ihtirasından dolayı ilişkiden bir türlü vazgeçemiyorsun. Aynı zamanda zihinsel olarak acı çektiğin için de vazgeçemiyorsun. Yani bir şekilde donmuş hissediyorsun zihninin içerisinde. Zafiyet, yenilgi, başarısızlık, acı. Yani bu ilişkiyi kaybediyor olmak sana feci bir zihinsel ıstırap veriyor. Aynı zamanda zihinsel anlamda bir takılmışlık, yani kuraklık, paralize olma, irade felci, burada takıldım kaldım, çorak alandayım, çaresizim, çözümsüzüm, hareketsizim. Çok zor. Zihinsel olarak zaten zorlanıyorsun kabullenmekte bu ilişkinin sonlandığını. Ama nihayetinde ilişki iki kişilik bir alan olduğu için bir noktada kabulleniş seni özgürleştirir. Onu da söylemem gerekiyor burada. Bu kadar güçlü bir şekilde gördüğüm için kapanış, sonlanma enerjilerini burada ve burada. Tek önerim bu olur bir dost olarak. Yani çünkü sadece sen istiyorsun, işte kabullenemiyorsun diye ilişki sürmez. Tahmin ediyorum özetledim. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızla buluşmak üzere.